Asude bir tepede bir abide, ses yok, insan yok görünürde. Gözler sadece uzaktaki tepede, bir bayrak dalgalanır üstünde. Oradaki kimdir, nedir bakarken, kimse usanmaz vatanını beklerken. Bir yiğit seslendi yürekten, ben ölürüm, bayrak inmez direkten. Yürekte bir Allah aşkı var, dağlar, taşlar, kuşlar onu duyar. Gözleri sadece mana alemine bakar, cennet için candan geçmek kâr. Ayakta yırtık bir potin yeter. Üstünde kafasını kapatan bir miğfer. Sofrada yiyecek mi? Boş laf. Belki yağsız bulgur, biraz da hoşaf. Kırmızı beyaz renkte bir kumaş, ay yıldız çekilir göklere yavaş yavaş. Ne yiğitler serilir yere korkmaz. Bayrak dalgalanır, ezanlar susmaz. Anadan, yardan ayrılmak zordur. Özlem vardır yürekte, o da kordur. Sade mavi gökte değil, fırtına ve karda, haşmetle dalgalanır hemen her durumda. Bir kızgın, bir üzgün ama mutlu her yerde, bilir ki bayrak ebedi süzülür göklerde. Bilir ki bayrak ebedi süzülür göklerde.